Bölünebilme konusunun dördüncü testiyle birlikteyiz arkadaşlar. İlk örneğimizle başlayalım. Şekildeki gibi 13 çekmeceden oluşan bir dolap, yüzler, onlar ve birler basamaklarını gösteren 3 bölüme ayrılmış olup her bölmede açılan çekmecenin numarası 3 basamaklı bir sayının her bir rakamının hangi basamakta olduğunu göstermektedir. Örneğin 432 bakın 432 şeklinde, 432 şeklinde gösterilmiş. Buna göre bu dolapta her bölmeden bir çekmece açarsak 12'nin katı olan 3 basamaklı kaç sayı yazarız? Şu 12 için neye bakmam lazım? 3 ve 4'e. 3 ve 4'ün katı olan sayı yazmam lazım. Peki 4, önce 4'ten başlayayım. Son iki basamak. Son iki basamak mesela 1'i alırsan 12 olabilir. Başka olmaz. 2'yi alırsan 24 olabilir. Başka olmaz. 3'ü alırsan 32 olabilir. Başka olmaz. Şimdi daha burada bir basamağım eksik tabii ki. Bunu da 3 ile bölünebilmeden yakalayalım. Peki 3'ün katı olabilmesi için 1, 2 daha 3. Buraya ya 3 yazarım ya 6 yazarım. Çünkü zaten ötesine gidemiyorum. 2, 4 daha 6. Buraya ya 3 ya 6 yazarım. Rakamlar toplamı 3'ün katı olsun diye uğraşıyorum. 3, 2 daha 5. 1 yazarsam olur ya da 4 yazarsam olur arkadaşlar. Demek ki 2, 4, 6 tane sayı yazabilirim. Rakamların sayı değerleri toplamına tam bölünebilen pozitif tam sayılara Herşat sayıları denir. Örneğin 180 sayısının rakamların sayı değeri toplamı 1, 8, evet 9'dur. 180'de 9'a tam bölünür. Tamam. 3 basamaklı birbirinden farklı 3 sayı yazacağız. Toplamı en az ne olur? Bir kere 100'ün kendisini yazabilirim. Çünkü 1, 0, 0 toplarım 1 olur. 100 de 1'e tam bölünür. Veya 102'yi alabilirim. 1, 0, 2'yi toplayın 3 olur. 102 de 3'e tam bölünür. Zaten 102 için rakamlar toplamına bakarım. 102'nin rakamları toplamı 3'tür. Sonra ne gelebilir? Bakın 103, 104, 105, 106, 107. Bakın bu olmaz. Rakamlar toplamı 4. Bunun 5, 5'e bölünmüyor. Bunun 6, 6'ya bölünmüyor. Bunun 7, 106, 7'ye tam bölünür mü? Tam bölünmedi. 107, 8'e tam bölünür mü? Hayır, zaten tek. Ama şu zaten 180'den dolayı 108'i tahmin edebiliriz arkadaşlar. 108 de 108'den dolayı 9'a tam bölünür. Öncesinde var mı yok mu onu kontrol etmek istedim. Dolayısıyla şu an elimde 3 sayı var, şu 3'ü. Toplarsanız da toplam 310 yapar. Aşağıda 5 bölümden oluşan bir soru bankasındaki bölümlerde bulunan test sayıları gösterilmiştir.
Bir öğrenci bu soru bankasında her gün aynı bölümde bulunan testlerden 3 tane çözüyor. Her gün 3 3 3 çözüyor. Öğrenci bu şekilde kitabı bitirmek istiyor. Ama son gün 2 test çözmek zorunda kalıyor. Niye? Çünkü biri 3'e tam bölünmüyordu ondan. Acaba o hangisidir? Bakıyorum 3 ile 6 3'e tam bölünür. Rakamlar toplamı 3'ün katı. Rakamlar toplamı 3'ün katı. Rakamlar toplamı 3'ün katı. Rakamlar toplamı 11 olmaz. Rakamlar toplamı 3'ün katı. İşte bunun 3'e bölümünden kalan 2 olduğu için son gün çözdüğü test D testidir arkadaşlar. ABC üçgeni şeklindeki bir cismin A köşesinde duran bir kişi üçgenin kenarları üzerinde eşit adım aralıklarla yürümek istiyor. Tamam. A'dan C'ye 5 adımda geliyor. Tamam. C'den B'ye 7 adımda geliyor. Diğerinde de 6 adımda geliyor. Tamam. Şu 6. Diyor ki bu kişi 353 adım atarsa ne olur? Şimdi bakıyorum böyle sürekli bir döngü olur. 5, 12, 18 adımda bir döngü olur. 353'ü 18'e bir bölelim mi? Kaç kere var? 2 kere var. 1 kere var. Çıkardın 17 mi? Bunu indirdin. 180 olsaydı tamam, bu 9 kere var. Çıkardın kalan 11. Yani böyle 19 tur atacak. En sonunda da 11 adım artacak. Zaten 5 adım buradan gelir. 6 adım da buradan gelir. Tam şuraya var. Buraya 1 adım. Buraya 6 adımlık mesafede olur. Zaten konumunu istiyor. BC üzerinde olur. BC üzerinde C'ye 4 değil C'ye 6. BC üzerinde B'ye 1 adım uzaklıkta mıdır? Evet arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Bir alışveriş merkezinden sahip olduğu işletmenin restoran bölümü için birinci şekilde verilen listede yazılı ürünleri eksiksiz bir şekilde alan Büşra. Kasiyere 600 TL ödüyor. Tamam. 600 TL ödeyeceğiz buna. Ve bu görüntü oluşuyor. Tamam. Tutan miktar bu 4A1 sayısı. Tamam. Şimdi bakın. 45 kilo domates almışım. 27 kilo patates 70. Bakın 9'un katı, 9'un katı, 9'un katı. Her ürünün kilogram fiyatı da tam sayı olduğu için şu 4A1'de 9, 9, 9'un katı. Demek ki bu 4A1 de 9'un katıdır. Bu durumda 4A1 nasıl 9'un katı olur? 4 1 daha 5, A da 4 olursa. Demek ki şu A 4'tür. Yani 441'dir. Peki sen 600 verirsen para üstü ne kalır? Şunu işlemimizi yapalım. 159 mu kalır? Demek ki şu da 159'dur. Şimdi işlemimiz A4'tü, tamam. B1'di, tamam. C5'ti, tamam. D9'du, tamam. Şurası 0 zaten, cevabımız 9 kalır. Bir banka diyor müşterilerine müşteri numarası olarak 7 haneli bir numara veriyor. 3'e 4 şeklinde, tamam.
Sol taraftaki 3 haneye 3 basamaklı bir doğal sayı giriliyor. Sağ taraftaki 4 haneye de sırasıyla sol taraftaki sayının 2, 3, 5 ve 9 ile bölümünden kalanlar yazılıyor. 3AB yazdığımızda böyle olmuş. Peki. Şimdi şu sayımızı aldık. 3AB sayımızı aldık. Bunun 2, 3, 5 ve 9'a bölümünden kalanlar bize lazım. Şu bizim için önemli. Bakın bu sayının 5'e bölümünden kalan kaç? 2. 5'e bölümünden kalan 2 ise ya 2'dir ya da 7'dir. Bu olduğunu farz edelim. Bu durumda 2'ye bölümünden kalan 0 olur. Burası 0 olmalıydı. Demek ki bu değil. Sayımız 3A7'dir. 3A7'nin 2'ye bölümünden kalan 1. 5'e bölümünden kalan 2. 9'a bölümünden kalan 5. Şimdi şurayı topladınız 10 yaptı. Bu değil mi? Şu ikisini topladınız 10 yaptı. 9'a bölümünden kalan nasıl 5 olur? Şu A'da 4 olursa. Böylelikle 14 olur ve 9'a bölümünden kalan 5 olur. Peki A'yı 4 bulduk. B'yi de zaten 7 demiştik. 4 kere 7'den cevabımız 28 olur. Şunu biraz büyütelim. Bir fabrikada çalışan 5 mühendisin kullandığı mavi, yeşil, sarı, siyah ve kırmızı. Diyor ki bu önlükler şu şekilde asılmaktadır. Tamam. Her biri işe başlamadan askılardan bir önlük alıyor ve gün sonunda askıya asıyor. 5. askı dışındaki n'inci askıdan alınan önlük gün sonunda n artı, yani bir ileriye taşınıyor. Zaten dolayısıyla 5 de 1'e gider. Tamam. Buna göre başlarken birinci durumda önlükler gün sonunda ikinci durumdaki gibi askıya asılıyor. Tamam. Bakın bir ötelerseniz şu kırmızı buraya gelir. Siyah buraya gelir. Sarı 4'e gelir. Yeşil 3'e gelir. Mavi 2'ye gelir. Bir birim şu yönde bir birim kaydırma yapıyoruz. Tamam bakalım. Buna göre önlükler birinci durumdayken şuraya kalemimizi alalım. İşe başlayan mühendis 178 gün sonra ne olur? Şimdi birinci durumdayken arkadaşlar bakın birinci durumdan 178 gün ileri gitmemiz isteniyor. Birinci durum bu. 178 gün ileri gidersek ne olur? Bu 5'te bir döngüye düşer değil mi? Bak şu kırmızı mesela başlangıçta burada 1, 2, 3, 4, 5 gün sonra yine burada. Dolayısıyla 5'e bölümünden kalan lazım. 178'in 5'e bölümünden kalan 3'tür. Yani herkes 3 birim öteye gider. Peki bize hangisini soruyordu? Askılara gelse yeşil önlük nerede olur? Bakın yeşil önlük şu değil mi? 3 birim ötelersem 1, 2, 3 yeşil önlüğün 5 nolu askıya denk gelir arkadaşlar.
ABC sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlardır. ABC doğal sayısının 10 ile bölümden kalan 4. Yani şu C sayımız 4'tür. Tamam. Şuraya yazalım C4. 4 ve 9'a da tam bölünüyor. Şimdi ABC yani AB4 ABC sıfırdan ve birbirinden farklıdır. 4'e tam bölünmesi için sonu ya 0 olmalı, ya 4 olmalı, ya 8 olmalı. Bunların zaten önünü kapatmışsın. Demek ki B kesinlikle 8'dir. 9'a da tam bölünmeli. 8, 4 daha 12. Demek ki bu da 6 olmalı ki 18 olup 9'a tam bölünsün. A 6, bu 8, bu 4. Cevabımız 10 olur. Bu testin de arkadaşlar sonuna geldik. Diğer testimizle devam edeceğiz.